Merhaba arkadaşlar. Bilgi Sarmal T Y T Soru Bankası Oryantasyon Test bir ile birlikteyiz. İlk sorudan başlayalım. Aşağıdaki kutular içerisinde sayılara ok üzerinde gösterilen işlemler uygulanarak sonuç hesaplanacaktır demiş. Sırasıyla ok yönündeki işlemleri yapmış. Buna göre A'nın değeri kaç olabilir diyor. Eksi dört değerini üç ile çarptığımda eksi on iki, iki eklediğimde eksi on, eksi beşe böldüğümde artı iki, artı ikiden de eksi yedi eklendiğinde eksi beş. İkinci soru. İşlem önceliği dikkate alınmadan yukarıdaki verilen diyagramdaki sayılar istenilen işlemlerin sırasıyla soldan sağa doğru yapılmasıyla x sayısı, sırasıyla sağdan sola doğru yapılmasıyla y sayısı elde ediliyor. Buna göre x artı y nedir demiş. Önce x'i bulalım. Şimdi burada topladım sekiz. sekizi iki ile çarptım on altı. on altıdan dört çıkardım on iki. on ikiyi on ikiye böldüm bir. O zaman x sayımız bir. Bunu bir sileceğim. X sayımızın bir olduğunu yazdık. Şimdi buradan başlıyorum. on ikiyi dörde böldüm üç. üçten iki çıkardım bir. biri üç ile çarptım üç. üçe beş ekledim sekiz. Demek ki y sayımız da sekiz. O zaman cevabımız dokuz olur. Uzunlukları yirmi iki santimetre, on yedi santimetre ve on bir santimetre olan cetveller aşağıdaki gibi düz bir zeminde konumlandırılıyor. Buna göre x sayısı nedir demiş. Şimdi burada cetveller birbirlerini kısıtlıyorlar. Dümdüz bir şekilde dizilmemişler. Mesela şurası on beş santim. Sonra şuraya bakıyorum, şuraya kadar on iki santimlik bir parça var. Bir de on birlik bir parça var. Bunları şöyle bir toplayalım bakalım. yirmi sekiz, on beş daha, e, pardon yirmi üç, on beş daha. Dördüncü soru. İki kardeş kendi aralarında sadece el parmaklarını kullanarak aşağıdaki kurallara göre işlem yapıyorlar. Aralarında boşluk olmayan parmaklarda yazılı sayıları çarpıyor. Aralarında boşluk olan parmaklar varsa çarpma işlemi yapıldıktan sonra sayılarla yazılı sayılar toplanıyor. Burada bir örnek göstermiş. Tüm parmaklar açıkmış, hepsi toplanmış. Burada da iki, beş ve dört sayıları bir aradaymış. Onları çarpmış, diğer açık olanlarla toplamış. Buna göre kardeşini bakkala on altı tane yumurta alması için gönderen bir abi yumurta sayısını göstermek için elini aşağıdakilerin hangisi gibi göstermesi gerekiyor denilmiş. Şimdi A şıkkına bakalım. A şıkkı için e, şu kısım birleşik. on iki artı beş artı birden on sekiz olarak bulunacak. Bursa'ya bakalım. Şimdi sadece bu yapışmış bir şekilde. O zaman geri kalanını topluyorum. on iki artı beşten on yedi olarak bulunur. Sonra C şıkkına bakalım. Şimdi burası komple yapışmış bir şekilde ve burasının Çarptığım zaman kırk olarak buluyorum. üçü de topluyorum. Cevabımız kırk üç oluyor. Denizli'ye geldik. Burası çarpılmış üç. Burası sekiz oldu. on bir. beş daha on altı oldu. Zaten cevabımızı bulmuş olduk. Beşinci sorumuz A, B ve C birer rakamdır. Buna göre üç A eksi iki B artı beş C işlemi en çok kaçtır diyor. Şimdi en çok ifadelerinde burada katsayısı pozitif olanlara verebileceğim en büyük sayıları, katsayısı negatif olan yani soruda ifadeyi azaltacak, e, ifadeleri ne yapacağım? Daha az vereceğim. Şimdi burada rakamlar demiş ama farklı dememiş. Farklı demediği için ben burada hem üçün katsayısını olan A'ya dokuz, buraya da dokuz diyebilirim beş katsayısı olan C'ye ve burada B'ye de en küçük sıfır değerini verebilirim. Buradan yirmi yedi artı kırk beşten de yetmiş iki cevabını elde ederim. Soruda söylemiyor ama birbirlerinden farklı deseydi, mesela beş katsayısı daha yüksek olduğu için C'ye dokuz, üç katsayısı daha az olduğu için sekiz diyecektim ama burada böyle bir durum söz konusu değil. İkisine de dokuz verip cevabımızı yetmiş iki olarak bulacağız. Altıncı soru, otomobil ile bir otoyol tünelinden geçecek olan Ethem Bey tünele giriş yaptıktan bir süre sonra birinci tabelayı, birinci tabelayı gördükten yüz elli metre sonra ise yolun karşı tarafından gelen araçlar için koyulan ikinci tabelayı görmüştür. Buna göre otoyol tünelinin uzunluğu nedir demiş. Şimdi şöyle bir tünelimiz var. Bu arkadaş gitmiş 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 birinci tüneli görmüş ve gideceği yolun bin dört yüz on sekiz metre kaldığını söylemiş. Şöyle bu yolun devamı bin dört yüz on sekiz. Birinci tabelayı geçtikten tam yüz elli metre sonra ikinci tabelayı görmüş ama ikinci tabela karşıdan gelen araçlar için dört yüz yirmi altı yazıyor. Bu ne demek? Yani şu yol dört yüz yirmi altı demek. İkinci tabeladan önceki, yani daha sonraki de diyebiliriz. Şu yol ne kadardır? Tabii ki bin dört yüz on sekizden yüz elliyi çıkarmam gerekiyor burada. Buradan hemen çıkartalım. bin iki yüz altmış sekiz oluyor. Şimdi şu yolumuz bin iki yüz altmış sekiz. Buna dört yüz yirmi altıyı ekleyeceğim. Ve cevabımız Bursa olarak. Yedinci soruyla devam ediyoruz. M artı N artı K toplamı soruluyor ve bunlar birer negatif, e, tam sayılarmış. Şimdi çarpım durumunda verildiği için ve M ikisine de ortak olduğunda öyle bir sayı vermeliyim ki ikisini de bölmeli. Şimdi, e, küçük vermem gerekseydi bire bir değerini verirdim ama eksi bir eksi bir diyeceğim için burada diğer sayılarım çok küçülüyor.
Ben en çok olmasını istediğim için verebileceğim ikisini de bölen negatif en büyük sayıyı veriyorum. En küçük sayıyı veriyorum. Pardon. O da eksi sekiz oluyor. Burası eksi üç. Burası da eksi beş oluyor. Buradan eksi beş, eksi üç, eksi sekiz ifadesini topladığımda cevabımız eksi on altı oluyor. Sekizinci soru. A ve B birer doğal sayı. A artı iki B yirmi dört olduğuna göre A çarpı B çarpımının en büyük değeri nedir diyor. Şimdi ben burada şu iki ifadenin birbirine en yakın olabileceği durumu düşünüyorum. Buradan mesela on iki dedim. Burayı da on iki dersem A'mız on iki olduğu durumda B'miz de altı oluyor. Buradan A çarpı B'miz yetmiş iki olarak bulunuyor. Başka değerler de deneyebiliriz. Mesela A'ya on verelim. A'ya on versem iki B değerimiz on dört olacak. B de buradan yedi olacak. Ama bu sefer ikisinin çarpımı yetmiş oldu. Küçüldü. O zaman birbirlerine daha çok yaklaştırma durumum yok. Ee, yaklaştırdığım durumda zaten en büyük çıkmıyor. Onun için cevabımız Denizli oluyor. Dokuzuncu soru. X, Y ve Z pozitif tam sayılar olduğuna göre X'in alabileceği en büyük. Şimdi bu X bölü iki ifadesi en büyük olması gerekiyor ki X büyük olsun. Demek ki diğerlerine verebileceğim en küçük sayıları vereceğim. Şimdi tam sayılı bölmesin için e, burayı da üç vermem gerekiyor. üçe bölünsün diye. Buraya da pozitif tam sayılardan verebileceğim en küçük bir. Yani x bölü iki buradan bir ifadesi gelecek. Buradan da bir artı iki eşittir sekiz olacak. X bölü ikimiz altıya eşitse x on iki olacak. onuncu soru. Oğuz, Gökçe ve Hilal ağırlıkları kilogram cinsinden birer pozitif tam sayı olup bu kişilerin elektronik tartıda birlikte tartıldıkları durumda ve ağırlıklarının kilogram cinsinden değerleri aşağıda verilmiştir diyor. Şimdi Oğuz'la Gökçe tartılmış otuz sekiz kilogram gelmiş. Oğuz'la Hilal tartılmış kırk dört kilogram gelmiş. Hilal'in ağırlığı Oğuz'un ağırlığından azdır diyor. Yani Oğuz daha kilolu diyor. Buna göre Gökçe'nin ağırlığı en çok nedir diyor. Şimdi Gökçe'nin ağırlığının en çok değeri alabilmesi için ve burada toplama işlemi söz konusu olduğundan Oğuz'unki en az değer alması lazım. Ama aynı zamanda Oğuz'un kilosu Gökçe'nin kilosundan daha büyük olacak. Şimdi aynı olsaydı yirmi ikiye yirmi iki derdim ama daha fazla olacaksa buraya yirmi üç, buraya yirmi bir diyebilirim. Birbirlerine çok yakın değerler seçmem gerekiyor. E, o zaman bu durumda Oğuz'umuz yirmi üç kilo olduğunda toplamlarını otuz sekize tamamlaması için Gökçe'nin kilosunun on beş olması gerekiyor. Cevabımız Bursa oluyor.
on birinci soru. M bir tam sayıdır. Buna göre sekiz artı on iki bölü m ifadesinin tam, pardon, doğal sayı yapan kaç farklı m değeri vardır diyor. Şimdi burada bana doğal sayı değil de direkt ifade tam sayı deseydi on ikiyi bölen sayılar olması gerekiyor diyecektim m için. Yani bir, iki, üç, dört, altı ve on iki. Aynı şekilde eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi altı, eksi on iki. Doğal sayı dediğinde işler değişiyor. Çünkü buradaki ifade negatif olduğunda doğal sayı olma durumunu bozuyor. Mesela eksi bir değerini düşünün. sekiz, on iki eksi bire böldüğümde eksi on iki, sonuç eksi dört. Mesela bu doğal sayı olmadı. Ama bunun dışında eksi ikiyi yazdığımda burası eksi altı oluyor. Sonuç iki oluyor ve doğal sayı olma durumunu sağlıyor. Diğerleri zaten daha büyük tam sayılar olacağından onlar da sağlayacaklardır. Yani toplamda tam sayı deseydi on iki değer vardı ama bir tanesi doğal sayı olma durumunu bozduğu için on bir tane değer vardır. on ikinci soru. birden altmışa kadar olan ardışık doğal sayıların her biri birer defa kullanılacak ve her kağıtta eşit adette sayı olacak biçiminde ardışık olarak bir miktar kağıdın üzerine yazılıyor. Şimdi burada eşit miktarda yazılacakmış ya, bu kağıtta tam dört tane sayı var. O zaman bir kağıda en az dört tane yazmalıyım. Çünkü şu an burada bir sayı olup olmadığını bilmiyorum. Kağıttan bir tanesinin bir kısmı şekildeki gibi yırtılmıştır. Buna göre bu kağıtlardan herhangi birinin yazılabilecek en büyük doğal sayı aşağıdaki hangisi olamaz diyor. Şimdi şöyle düşünelim. Ee, mesela burada dört tane var ya, demek ki dörder dörder yazabilirim. Dörder dörder yazarsam mesela birinci kağıdın en büyük sayısı dört olur. İkincisi sekiz, on iki, on altı, yirmi böyle devam eder. Sonra e, kaçar kaçar yazabilirim. Beşer beşer de yazabilirim. Üçer üçer ve ikişer ikişer hiç bakmıyorum. Çünkü burada dörderi gördüğüm için beş, on, on beş diye devam eder. Altışar altışar yazarsam bu şekilde devam eder. Yedişer yedişer yazamıyorum tabii ki. Çünkü yediye tam bölünmüyor altmış. sekizer de yazamıyorum. dokuzar da yazamıyorum. Onar onar yazalım. on, yirmi vesaire gibi devam ediyor. Aslında cevap çıktı şu an. Mesela altı sayısını gördüm zaten. sekiz sayısını dörderli dörderli yazarsam ikinci kağıtta gördüm. on ikiyi de aynı şekilde dörderli de altışarlı da on ikişerli de görecektim. Bunu da dörderli de gördüm ama